Fenerbahçe tarihi yazıyor. Önce erkeklerde yazıyor. Dileriz sonra da kadınlarda yazacak. Alev Anakök'e gidiyoruz. Voleybolun usta ismine. Alev abi merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Fenerbahçe tarihi yazdı mı? Bitti mi? Son 3 sayıydı ben yayına girerken.
Şu anda 2 sayı, 23-16 artık bitti diyebiliriz. Gürültüler içeriden geliyor. Ben dışarı çıktım sesimi duyurabilmek için. Herhalde bitti, bitti gibi.
Peki biz seni dinlemeye devam edelim. Belki o bitişi beraber paylaşırız. Fenerbahçe Grundig CEV Challenge'da İtalyan Andreoli'ye 3-2 yenilmişti ama şimdi 2-0 galipti ve maç sayısı atıyor Fenerbahçe, değil mi Alev abi?
Yani şimdi aslına bakarsan İtalya'daki maç da bizim için sürpriz oldu. Çünkü Fenerbahçe İtalyan takımından daha iyiydi. Ve biliyorsun 2-0 öne geçip oradan maçı kaybetmişti. Yani burada böyle bir skorun olacağını hepimiz düşünüyorduk, biliyorduk. Nitekim de seyircinin de çok motive etmesiyle hakikaten Avrupa Şampiyonu şu anda içeride, bir dakikanı alacağım.
Evet, Fenerbahçe şampiyon.
Evet, şu anda maç bitti. Fenerbahçe 25-17 seti alarak şampiyonluğunu ilan etti.
Evet, ben Türk voleybolu adına bu nasıl bir anlam taşıyor? Çok büyük bir anlam taşıyor kuşkusuz ama bir de o cümleyi alayım, sonra da size veda edeyim Alev abi.
Yani tabii ki bunlar çok güzel sonuçlar. Yani bu sene voleybolda neredeyse tulum çıkardık. Her kupada başarımız var. Hele bugün iki kupanın kalkacak olması hepimizi çok mutlu ediyor. Voleybol adına tabii çok seviniyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Kadınlarda da saat 20'de başlayacak mücadele. Burhan Felek'te yine aynı başarıyı yakalayacağımızı umuyoruz. Alkışlar Fenerbahçe'ye.